Herkese merhabalar. Yeni bir haftaya hoş geldiniz. Bugünkü gündemlerim nelerdir? Ee, şöyle bir haber okudum. Mısır Silahlı Kuvvetleri ülke genelinde tüm yedek askerleri acil bir şekilde göreve çağırmış. Ee, Mısır üçüncü Saha Ordusu'nun en önemli görevleri arasında ülkenin Sina Yarımadası ve Gazze Şeridi sınır hattının güvenliği yer aldığına dair haberler okudum. Şimdi bu ne demek oluyor? on iki Şubat'ta biliyorsunuz ki çok çok sıkıntılı bir dolunay atlattık ve Aşleşa takım yıldızında gerçekleşti. Düğüm noktası dediğimiz bir nokta ve daha önceki gündemlerde de ve Aşleşa takım anlatırken videolarda Aşleşa'nın Mısır'la ilgili olduğunu dile getirmiştim. Şimdi Mısır'la ilgili olduğu için bu bölgede Mısır'ın da çok önemli bir rol üstleneceğini görüyoruz. Şu anda Mars retroda, ancak Mars ileri hareketine başlayacak ve bu bölgeye doğru e, transit etmeye devam edecek. E, özellikle Nisan başında Mars ikizler, sideral zodyağa göre ikizlerden çıkıp Yengeç burcuna e, bir e, giriş yapacak. Satürn de sideral zodyağa göre Balık burcunda olacak. E, aynı şekilde Rahu dediğimiz Kuzey Ay düğümü de e, yine burada yer alacak ve çok büyük bir stelyum gerçekleşecek. Ve bu stelyum da Purva Bhadrapada Nakşatrası'nda. E, Purva Bhadrapada Nakşatrası çok enteresan bir nakşatradır. Dönüşümlerle alakalıdır ama zalimlik ve acımasızlık da söz konusudur. E, yıldırımla gelen bir dönüşümden bahsedilir. E, bu nedenle e, bu bölgeyle ilgili Nisan ve özellikle e, Haziran ayında çok büyük gelişmelerin e, gebe olduğunu görebiliriz. E, öz, e, Mars yirmi dokuz yirmi dokuz derece, yani tam bu dolunaydaki derecesine üç Haziran iki bin yirmi beş tarihinde gelecek. Ama e, o evin içerisine girmesi Nisan ayını bulacak. O yüzden Nisan'dan itibaren e, bizim gündemlerimizde e, burası ile ilgili e, çok zalim haberler, e, balık neticesinde denizlerle alakalıdır. Denizlerle ilgili e, bazı e, haberler oluşabilir. Evet, bugün ayın konumuna baktığımız zamansa ay bugün Başak Burcu'nda Chitra takım yıldızında e, hareketine devam ediyor. E, burada bir e, nakşatra, yani daha doğrusu batıda ay boşlukta dediğimiz e, bir e, durum söz konusu. O nedenle saat bir buçukla e, üç buçuk arasında önemli işlerimizi yapmamaya, önemli kararlar e, vermemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Günlük rutinler için çok uygun bir gün. Ee, ancak e, Hem Güneş'in Satürn'e kavuşumu, Merkür'ün burada olması iletişim dilimimize, ego ile ilgili problemlerimize birazcık daha dikkat etmemiz gereken bir gün bugün. Ee, ev içerisinde de günlük işlerimizi yapabiliriz eğer çalışmıyorsak. E, ya da çitra yaratmakla alakalıdır. E, bundan sonra da öğleden sonra Haçta takım yıldızına gelecek. E, böyle eğer ki bir hobiniz varsa hobinizle ilgilenebilirsiniz. E, yemekler yapabilirsiniz. Elle ilgili e, kullanabileceğiniz, e, kendinizi rahatlatabileceğiniz e, aktivitelere yönelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.